Aa kanka arıyor. Alo. Ha kardeşim.
Alo. Kanka ben evden çıktım. Mahallenin başında buluşalım. Oradan geçeriz okula.
Tam ben de ayakkabımı giydim sen aradın ha. Hı hı.
Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Oldu hadi görüşürüz.
Ayakkabısını giyiyormuşmuşmuş. Allah bilir daha uyanmamıştır bile.
Evden çıkmışmış. Ona Allah bir daha o elini yüzünü bile yıkamamışsındır.
Yandım anam.
Tavuklar var abi burada. Gel lan buraya. Gel buraya.
Gel buraya. Gel lan buraya. Gel ulan kaçma. Gel ulan. Sizi bir yakalarsam var ya. Allah'ın belaları. Bıktırdınız lan bizi.
Of be Yunus be!
Yunus, Yunus evladım.
Efendim Fatma teyze.
Bana avokado alır mısın?
Avokado mu, ne yapacaksın avokadoyu? Dokunmasın sana.
Ezip yüzüme süreceğim.
Sen yüzüne toprak sür Fatma teyze. Antrenman yapmış olursun.
Ne dedin, ne dedin?
Koydum koydum avokadoyu, çek Fatma teyze.
Oğlum ne istiyor bu mahalleli bizden ya? Her çağırdıklarında koşuyoruz. Bir dediklerini iki etmiyoruz. Sabah Fatma teyze bir şey istedi mesela. Hiç düşünmeden koşarak aldım.
Ya almasan daha iyiydi kanka. Kadın az daha kalpten gidiyormuş.
Oğlum kadın zaten gitmek üzere. Kalp bahane. Ayrıca yaşlı. Her gün evde akşama kadar hayatında bir aksiyon olsun diye değişiklik yapmak istedim.
Hayırsever arkadaşım benim.
Hanım ne yapacağız biz bu çocuklarla ya? Atsan atılmıyor, satsan satılmıyor.
Vallahi ben de bilmiyorum bey. Bizim çocuklar macera peşindeler. Hiçbir şey olmaz, korkma.
Ha, neyse ki mahalleli bizi seviyor da kapıya gelen giden yok.
Yeter kardeşim ya, bu nedir ya?
Ya arkadaşlar ne oluyor? Bir sakin olun ya. Nedir sorun?
Ya Orhan bir de sorun nedir diyorsun. Oğlun olacak o herif Fatma teyzemin sepette torpil göndermiş. Hastanede yatıyor kadın. Hasta etmeyin adamı ya.
Yahu çocuktur amma büyüttünüz ya. Yapmış bir hata.
Ne büyütmesi Orhan? Dalga mı geçiyorsun sen bizle? İki aydır dükkana müşteri gelmiyor. Geçen hafta kurban kestim. İki tane müşteri geldi. Onlar da senin veletler yüzünden kaybolup gittiler.
Ulan Faruk, kurban kestim diyorsun. Kestiğin kurbanı dükkanda satıyorsun. Geçen hanımın ve beş çocuğunla beraber danaya girdiniz. Dana dükkanda duruyor. Kesmedim bile. Hem bu millet ne yapsın senin o bayat etlerini be?
Ne bayatı be? Her sene yenilerim ben etleri.
Ha, gözünüzü seveyim memur bey. Buyurun. Ya alın götürün bunları ya sabahtan beri.
Komiserim bizim suçumuz yok. Suçlu bunlar.
Yunus Karaca'nın evi burası mı?
Buyurun memur bey, ben annesiyim. Bir şey mi oldu oğluma? Lütfen söyleyin bana. Yunus'um bugünleri de mi görecektik? Ne oldu oğluma? Kim öldürdü?
Hanımefendi bir sakin ol. Oğlunuz sapasağlam duruyor. Kimsenin bir şey yaptığı yok. Ne ölmesi ne kıyması. Asıl o millete kıyıyor.
Ne? Yunus adam mı öldürdü?
Yunus'um karıncayı bile incitmez. Bir yanlışlık olmuştur memur bey.
Karınca incitmemiş zaten. Adam öldürmüş adam.
Ya memur bey e, e, tabancayla mı öldürdü yoksa bıçaklayarak mı?
Beyefendi yok öyle bir şey. Gelin karakolda anlarsınız durumu.
Olacağı buydu zaten. O kadar haylazlık yaparlarsa.
Yapmışlardır yine bir şeyler.
Yapmışlar yapmışlar.
Gel Mehmet amca gel.
Demek ki bizimkiler berabermiş. Kız Nurgül, senin son olaylardan haberin var mı?
Hangi olaydan canım?
Seda'nın kocası geçen gün kafede biriyle otururken yakalamışlar. Seda da durumu öğrenmiş, toplamış bunun pırtısını, annesinin evine gitmiş sonra.
Şşt! Ulan dedikodunun sırası mı şimdi? Çocuklar burada karakola düşmüşler. Siz hala milleti çekiştiriyorsunuz.
Çok haklısınız Orhan Bey, size katılıyorum. Ama merak etmeden de duramıyorum. E sonra ne olmuş canım?
İşte Seda'nın babası da durumu öğrenince çok sinirlenmiş.
<clears throat> Tamam efendim. Dedikoduya evde devam edersiniz.
Komiser bey, bizim haylazlar neredeler? Ne yaptılar gene?
Gene derken Orhan, neyini gördün çocukların?
Ulan neyini görmedik ki? Nefes alıp da bu çocuklardan çekmeyen mi kaldı? Ee, bir tek ölülere dokunmuyor bunlar.
Ya ya geçen haftaki mezarlık olayı ne olacak?
Çok haklısınız komiserim, ona da el atmışlar.
Ya tamam bir susun da anlatsın komiser bey. Ne yapmış bizimkiler?
Ya Merveciğim ne olmuş başka bir kadınla aynı odada uyuduysam? Ne var bunda? Tek yataklı oda benim suçum ne? Ara oteli otelde hesap sor.
Allah senin belanı versin. Duydun mu beni? Defol git. İstemiyorum artık seni.
Ya Merveciğim hep böyle yapıyorsun. Geçen sene de komşumuz Sinem'le balona gittim diye ne beni bırakmadın?
Öyle mi? Bir de hiçbir şey yokmuş gibi anlatıyor musun? Allah senin belanı versin. Hem kim ne yapsın senin gibi beş para etmez adamı? Ah benim akılsız kafam ah. Dur ben sana yapacağımı biliyorum Metin.
Bindiğin arabaya kadar ben aldım. Bir de iki etmedim ya.
Öyle mi? Al arabanı da gözüne sok.
Ya görüyor musunuz çocuklar? Kadın milleti işte ya.
Görüyoruz abi. Tabii ki de sen haklısın. Değil mi Yunus?
Sen de az şerefsiz değil misin be abi?
Al kardeşim. Eksik olma. Nasıl götüreceğim arabayı ben şimdi ya? Burada bir dizi çekici var mı çocuklar?
Ya abi biz ne güne duruyoruz ya? Gerçek dost dediğin kara günde belli olurmuş. Sen devam et, biz arkandan basalım.
Nasıl konuşuyorsun lan sen öyle?
Gaza abi. Arabayla arkandan takip edelim demek istedim.
Ha tamam. Sürebilecek misiniz?
<laughs> Ayıpsın abi ya. Benim amcam Paul Walker'ın direksiyon hocasıydı. Ayrıca Hollywood'un aksiyon sahnelerinde sürekli amcamı çağırırlar dublör olarak.
Eh, al bakalım. Takip edersin beni.
Oğlum hiç bulaşmasak mı ya? Yine başımıza iş açacaksın.
Bir şey olmaz oğlum ya, korkma. Ben de...
Ayrıca senin amcan sanayide tornacı değil miydi lan ha?
Oğlum boş ver amcamı da. Adamın yaptığı terbiyesizliği görüyor musun? Kadına neler yaşatmış, bir de zeytinyağı gibi çırpınıyor.
Aynen kanka ya işte. Toplum ne hale gelmiş. Aynı şeyi yenge yapsa ortalığı ayağa kaldırır.
Öyle.
Lan oğlum bu adamın yatı da varmış lan.
Harbi mi lan? Adı ne?
Esperanza.
Oo, abimiz hayatı güzel yaşıyor.
E biraz da biz yaşayalım ha.
Haydi bakalım. Anın tadını çıkaralım.
Atakan.
Burada.
Kerim.
Burada.
Efe.
Yunus! Yunus!
Buradayım hocam. Yok yazmayın. Umut da yanımda, buradayız.
Ne yapıyorsunuz çocuklar siz burada? Ne geziyorsunuz? Çabuk sınıfa gelin bakayım.
Geliyoruz hocam hemen. Atla kanka. Atla kanka.
Kitap yoklaması yapacağım. Öznur. Var. Dere. Var. Alperen. Var. Atakan. Var. Kerim. Var. Efe. Var. Derin. Var. Ali. Var. Ceren. Var. Selin. Var. Nursena. Var. Hüseyin. Var. Kadir. Var. Emirhan. Var. Mehmet Ali. Var. Şefikcan. Var. Ender. Var. Ege. Var. Yunus.
Var.
Umut.
Var.
Demek hepiniz kitaplarınızı getirdiniz ha? Aferin, aferin. Açın yirmi üçüncü sayfayı. Umut, birinci paragrafı oku.
Hocam benim kitap şey yani kitabı...
Oturun çocuklar, oturun. Hocam kusura bakmayın böldüğüm için.
Estağfurullah müdür bey, buyurun.
Yunus'la Umut'u alabilir miyim?
Tabii müdür bey, bir problem var.
Var hocam, var. Uzun mesele. Gelin benimle beraber.
Aracın sahibi efendim. Arabam çalındı diye şikayetçi olunca olaylar buraya kadar geldi tabii ki.
Ya şu hergelelere müebbet hapis verseler de biz de rahat etsek kardeşim.
Ya hiç sorma ya. Yapmadıkları haylazlık kalmadı bunların. Geçen gün top oynamalarına izin vermedim diye cuma namazına gelmişler. Benim ayakkabılarımı çalıp gitmişler. Eve kadar yalın ayak yürüdüm ya.
Ne oldu Faruk?
Sorma Mehmet amca ya. Camide ayakkabılarımı çalmışlar. Bu veletlerin işi olabilir. Bulacağım ama.
Hocam bunlardan korkulur.
Sorma ya.
Dedim sana başımıza iş açacaksın diye değil mi?
Bir şey olmaz oğlum ya. Macera oldu hem, fena mı?
Fena tabii. Ya kanka bak ailemizin durumu ortada. Zaten bir şey de yaradığımız yok. Bari çalışıp maddi destek olalım.
Haklısın kanka. Onu ben de düşündüm. Hatta aklımda birkaç yer var. Birlikte bakarız.
Senin aklında olan birkaç bir yer bana hiç güven vermiyor ama mecbur bakacağız, ne yapalım?
Oğlum ben de sen karışma.
Orhan Bey, bizim çocukların aklına şeytan mı girdi acaba? Ne yapsak, bir hocaya götürüp dua mı okutsak ha?
Ne şeytanı ya? Bunların aklına gelen şeytanın aklına bile gelmez. Başka bir şey bu, başka bir şey.
Takma bey, milletin çocukları neler neler yapıyor.
Yahu daha ne yapacaklar kadın? He? Bir yağmur olup insanların üstüne yağmadıkları kaldı ha. Ama onu da beklerim bunlardan.
Abartma bey. Bizim çocuğun ağzı var dili yok.
Arkadaşlar bizim bu Umut'un babası yok mu? Hayatınızda görüp görebileceğiniz en cimri adam. Bunlarda bir araba var yetmiş altı model. Araba yetmiş altı model ama bir tane değişen parça yok. Full orijinal. Hatta kontak bile değmemiş arabaya. Satın alırken bayiden eve çekiciyle getirmişler. Neyse geçen gün bir baktım Ragıp amca arabayla geziyor. Dedim herhalde rüya görüyorum. İmkansız çünkü. Dedim ki amca sen arabayla gezer miydin ya? Maazallah suyla çalışmıyor bu dedim. Haklısın evladım. Normalde gezmem de akşam arabayı satıyorum. Depoda yakıt vardı onu bitirmeye çalışıyorum dedi. Lan Atto sen de gülüyorsun lan. Senin baban da davulcuyu beleşe getirmek için annenle düğününü Ramazan ayında sahur vakti yapmadı mı?
Seninki de fena değilmiş lan Ato.
Beterin beteri de varmış derler.
Benim babamınki cimrilikten değil oğlum. Tasarrufu seviyor adam.
<laughs> Yerim öyle tasarrufu. Güneş paneli bile böyle tasarruf sağlamıyor.
Ee, iktisat eden bereket bulurmuş.
Çok doğru ama bu iktisat sayılır mı emin değilim.
Ben eminim sayılmaz.
Oo Ragıp Bey, sen arabayla gezer miydin ya?
Sen bana şuradan yarım kilo Adana kebaplık tavuk kıyma tart bakayım.
Tavuk mu? Adana kebap etten olur Ragıp Bey.
Tavuk daha güzel. Sen bana tavuk tart. Hop hop kasap efendi. O tavuğu ambalajından çıkarın lütfen. Nereden baksan o ambalaj elli gram. Biz de parayı sokakta toplamıyoruz kardeşim.
Ya ben o kadar memleket gezdim. Olmaz dediğim her şey oldu. Ama ben senin kadar paracı, cimri, kılıbık, adi, şerefsiz, namussuz, cibiliyetsiz, haysiyetsiz birini görmedim ya.
Kasap efendi ne yapıyorsun ya? Biraz seviyeni takın.
Pardon Ragıp Bey, biraz hızımı alamadım da. Kusura bakmayın. Buyurun etiniz. Pardon tavuğunuz. Yani ambalajsız tavuğunuz burada.
Yok tamam tamam sorun değil. Şu toz biberi de alıyorum senden olsun. Sabahtan beri saydırıyorsun. Ödeşmiş oluruz. Bunu da hesaba yazıver.
Sana az bile de neyse. Peter.
Ulan keşke kesmeseydim adamı da biraz daha saydırsaydı. Karabiber de aradan çıkardım.
Kanka bizim bir arkadaşın tanıdığının kuzeninin fırını varmış. İki tane tecrübeli ustaya ihtiyaçları varmış. O da bize önermiş. Şimdi gidip orada işe başlayacağız.
Oğlum ne ustası ne tecrübesi. Biz fırından ekmek almayı zor beceriyoruz.
Oğlum bir şey yok, sen bana bırak. Ateş yanıyor. Hamuru atıyorsun pıt ekmek çıkıyor.
Ne kadar da basit indirgedin öyle. Hadi gel gidelim bakalım.
Kanka be, kendi alın terimizle kazandığımız ilk ekmeğimizi de aldık. Çok duygulandım be.
Vallahi ben de öyle kanka, aşırı havaya girdim şu an. Bak biraz daha geliştirelim kendimizi. Böyle insansız hava araçlarıyla ilgili projelerim de var.
Oğlum bir dur ya. Ya tırnaklı pide yapmaktan insansız hava aracına nasıl geçiş yapıyorsun? Ya senin var bir ayarın yok ha.
Ne ulan bu hava? Alanya'yı vali mi oldunuz haylazlar?
Ne vali olması kasap? Ekmeğimizin peşindeyiz.
<laughs> Hadi lan oradan.
Koş lan koş, ekmeğimiz soğudu çocuk.
Ekmeğimizin peşindeyiz derken bunu kastetmemiştim kasap.
Yürü hadi yürü.
Ne yapıyorsun lan ha? Bu bizim alın terimizle kazandığımız ilk ekmek.
Abi ben poşeti görünce oyuncak sandım.
Ah be çocuk. Hayır oyuncak değil bu. Ama bir daha böyle şeyler yapmayacağına söz verirsen biz sana oyuncak da alırız.
Tamam abi söz. Alır mısınız gerçekten?
Alırız alırız.